Ve günlerce yalvarmadım sana. Oğlum arabamı getir, ihtiyacınız varsa gene ben yardımcı olayım demedim mi? Demedim mi?
Tamam, ben de
Bak diyorum ki bu kadar insanların önünde dinine vicdanına en iyi beni sen tanırsın. Değil mi? Sabahtan beri buradayım. Şu kapının önüne gelseydin, anne bizi affet deseydin, affeder miydim etmez miydim?
ederdim.
O zaman bence daha konuşmaya gerek yok. Heh.
Peki
Ama hala kalkıp bu şekilde Bahar benimle didişmeye kalkıyor, ona kızıyorum.
Ama sen diyorsun ya, burada
ama Hülya Hanım,
Bak şimdi diyorum ki, hay ben mi?
sen beni herkese yanlış tanıtıyorsun. Sen de burada diyorsun ki ben o arabayla
Ben bir haftadır haykırıyorum kendini anlatmaya.
siz yani Bahar'ın cevap vermesine mi
satış yaparak kazanıyorum diyorsun.
Ha, şimdi biz 24 yılın tartışmasını yapıyoruz burada, bu birikim.
kızıyorsunuz aslında?
O hala oradan konuşuyor, ona kızıyorum.
Ama burada bak tüm yorumları ben yayından sonra bize yapılan tüm yorumları okuyorum.
Ama bak diyor ya arabada bizim de hakkımız var.
Tamam.
Ben de okudum bugün, delirdim, o yüzden uyumadım.
Bak ne oluyor? Ben suçlanıyorum.
Konuşabilir miyim?
Burada
Ben
Evet söyle.
sen bir laf atıyorsun, ben suçlanıyorum burada.
Bir dakika, Ali bir şey söylüyor. Ali söyle.
hiç sosyal medya
Konuşabilir miyim?
Konuş Ali, konuş.
kullanmam, bana psikolojik hasta demişler, delirdim. Akşamdan beri var ya,
Boş verin, sosyal medyada herkes istediğini yazıyor. O önemli değil. Ali buyurun.
Sosyal
sevmem öyle şeyleri.
O yorumları çok okumamak lazım.
Ben sevmem zaten.
İnsanlar birazcık kendi iç dünyasına göre yazıyor.
şey söyleyebilir miyim?
Buyurun.
Az önceki olay için ben az önceki olayı görmemiş gibi farz ediyorum.
Hangi olayı?
İki tarafta kendini yanlış telaffuz etti.
Hı hı.
Eşimin sadece ben satıyorum demesi, annemin ekmek tekne demesi. Bence ikisinde yanlış telaffuzu vardı. Biz senelerdir, şöyle diyeyim, biz senelerdir seyyar satıcıyız.
Ekmek tekne değil mi orası? Evet.
Zabıtadan gelen, yani devlet tarafından, belediyeden gelen yönelgeye göre seyyar satıcı yasaklandı.
Evet.
Biz de bazen devletin izin verdiği yerlerde belgeyle beraber satış yapıyorduk.
Hı hı.
Annem tabii yaşından geri yavaş yavaş insanlardan koparak ev hayatına geçti.
Evet.
Ama tabii bu arada da boş durmadı. Sürekli bir el emeği var.
Hı hı.
Hani
Zaten ev
Ürettiniz.
tabii sıfırdan bir boncuk yapımı, bileklik, kolye, küpe hiç durmadı.
Evet. Ne güzel.
Eva kağıtlarıyla süsler yapımı, biblolar yapımı.
Çok güzel, bravo.
O yapardı, biz satardık.
Hı hı.
Şimdi ekmek tekne demesinin amacı aslında bu. Hani eşim dedi ki sen hiç çıkmadın, sen hiç yapmadın.
Ben yapmadı demiyorum.
Ama konuşuyorum.
Evde yapıyor ama satışa çıkmıyor.
Ben konuşuyorum. Ben konuşuyorum.
Bilir miyim?
Niye, ne oldu?
Rica ediyorum. Biraz çıkmak istiyorum sadece.
Ali'ye mi kızdın?
Hayır. Biraz çıkmak istiyorum sadece.
2 dakika odaya alalım mı? Gel Bahar. 2 dakika şu odaya geç. Hı. Heh. Aa. Aa.
Ne oldu? Siz bir şeye mutlu oldunuz Hülya Hanım.
Hayır, ben bak başım gözüm üstüne, siz beni anlamıyorsunuz.
Heh.
Hatası olduğu zaman sesini çıkartmasını da bilsin. İlk defa sesini çıkarttı.
Siz Bahar'a ses...
Benim bak ne dedim, benim namusum.
Hülya Hanım, siz Bahar'a ses çıkardı diye mi sevindiniz?
Yok.
Ya bak yanlış şey yapıyorsunuz siz şimdi. Bir kere diyorum hatası olduğunda sesini çıkartsın bir kere.
Ses.
Bak Bahar'ı belki ben ondan çok seviyorum.
Tamam işte ses çıkardı ya şu an. Onun için diyorum mutlu oldunuz.
Belki ben ondan çok seviyorum bunu.
Ama Bahar da bakın çok kötü oldu.
Bir kere sesini çıkarttı daha. Kukla gibi oturuyorsun orada.
Ay Bahar çok kötü oldu ama.
Ben onu seviyorum, ben sevmiyorum demiyorum. Bak kızım gibi.
Ay eli titriyor kızı.
Başım gözüm üstüne.
Bahar, ne oldu? Neye üzüldün Bahar bu kadar?
Yaran olmuş.
Beni duyuyor musun Bahar?
Bahar iyi misin? İyi misin? Titriyorsun.
Neye üzüldün Bahar?
Boşalsın.
Bu yılların birikimi. Ben şimdi size bir haftada bu yılları anlatabilir miyim? Hayır. Yaşanmışlığı anlatabilir miyim? Hayır.
Bir dakika Hülya Hanım, bir Bahar konuşsun da. Bahar neye üzüldün bu kadar?
Ben gideyim.
Anlatacak bir şey yok yani. Öyle bir şey ki ikisinin arasında kaldım şu anda.
Hı hı.
Bakın ben az önce dediğim gibi arada kalmak yok.
Evet.
Hani iki taraf da birbirini yanlış telaffuz etti.
Her şeyi susuyorum ekranda söylenmeyecek çok.
Ben sadece onu düzelttim.
Ama şimdi bir dakika. Ali sen şimdi yanında tam oturuyordu. Bir dakika ben konuşuyorum dedi. Ondan sonra sinirlendi değil mi? Ben öyle fark ettim. Yani Ali bir şey söyledikten sonra Bahar'ın siniri bozuldu. Öyle değil mi?
Biraz öyle oldu.
Ne dedin sen en son?
Yok sadece ben konuşuyorum. Hani sus ben konuşuyorum dedim.
Ben konuşuyorum dedin.
Hani çünkü farkındaysanız ben 3 gündür susuyorum.
Hı hı.
Ben 3 gündür iki tarafı dinliyorum. Tamam iki taraf da kendine göre haklı.
Ay Hülya Hanım ilk defa da sizi mutlu gördü.
Bak, ama bak ben gerçekten Bahar'ı çok seviyorum.
Bakın, bakın iki taraf da kendine göre haklı.
Hı hı.
Ben başından beri söylüyorum. Ama bazen bir yerde karışması gerekiyor.
Ben hala diyorum.
Ne oluyor?
Yani ben
Bu bana bağırınca ne oluyor? O da onun arkasını tutup o da bağırıyor bana.
hani körle yatan şaşı kalkar, aynı şu an o yüz.
Heh.
Sen kızdın mı Bahar'a?
Yani ufak.
Biraz bozuldun. Ne söylemesine kızdın?
Yani işte anlattığım gibi hani biz senelerdir seyyar satıcı olduğumuz için aslında hani annem orada dedi ya benim ekmek teknem.
Hı.
Ben sadece hani düşünmemiş olabilir. Hani direkt onu suçlamıyorum.
O daha genç, o daha bizim
Hı.
Düşünmemiş olabilir.
kadar algılayamaz. Ben diyorum sen karışma, fırlıyor.
Şimdi annem dediğim gibi annem evde hiç boş durmuyordu. Biz satıyorduk. Biz gittik. Arabayı bıraktığımız anda annem kalan eşyalarla bizim kaldığımız yerden devam edecek.
Hı hı.
Şimdi siz nasıl her gün saat 16'da Fox TV'desiniz? Hani siz gittiniz veya başka biri geldi 16'da o başlıyor.
Hı hı.
Kameraları da alıp gidersen ne olur?
Aynı onun gibiyiz. Her gün bir yere durduğumuz zaman müşteriler alışıyor. Tamam biz yokuz.
Oraya geliyorlar.
Biz yokuz.
Şimdi araba yokken ne yapacak?
Annem işte dedim hani annemin aslında ekmek teknesi öyle diyor. Ama Bahar da dedi ki sen hiç çıkmadın biz çıktık.
Evet, yani senin aslında o işin değil demek istedi.
Ama dediği gibi işte arka plan. He, arka plan.
Ama ben ona dedim ki, bak ben ona dedim ki ben evde üreteyim, siz kazanın, para pul da sizin olsun. Ama ticaret yapın, bir şey öğrenin. Kimseye muhtaç kalmayın. Hep dik yürüyün.
O zaman Bahar'ın dediği aslında sizi o işte bir katkınız yok dediği doğru değildi.
Ya diyor sen he. Kaç gündür ne konuşuyoruz burada?
Yani siz burada sunuyorsunuz ama bir de arka ekip var.
Bir de artı diyorum ki ona, daha sen dün bir bugün iki.
İşte annem o arka ekip.
Yani
Yani millet hep bizi
Zaten bir sene biz evden dışarı
zaten siz onları
görüyor.
çıkmıyoruz.
üretensiniz aslında.
Evet.
Ya evet, çünkü onlara diyorum ki siz satın siz kazanın.
Üreten o, satan biziz.
Artı diyorum kızım benimle oturma akşama kadar. İnsanların içine gir, insanlarla diyaloğa gir. Hani insanlar tanı, hayatlar tanı. Bunlar güzel şeyler. A desin yalan desin. Benim yüzüme bakacağına ticarete para kazan, senin olsun. Bana getir de demiyorum. Aa yüzü burada. Ben her zaman yapıcı olmaya çalıştım.
Bahar biraz sakinleşti.
Ama yaşanmışlıklar biraz bizi yanlışa götürdü.
Bahar. Bahar gelince Bahar'ı da öpecek misiniz?
Ben bak,
Dur bir göreceğim o zaman. <laughs> Bahar.
ben hiçbir zaman yadırgadım onu ama sadece her yerde tepki veriyor, karışıyor, ona kızıyorum.
Bahar.
Başım dönüyor şu anda.
Başı dönüyor Bahar'ın. Ben alayım.
Ben gideyim mi?
Hadi sen al Hülya Hanım.
Kendim anlattım ya çok şükür.
Heh, sen ama bir koluna gir, başı dönüyormuş.
Nerede? <laughs>
Heh.
Bak sana diyorum ki kızım sen karışma, bizim yılların birikmişi var orada.
Ben sana karışmak değil.
He, sen diyorsun ya sen çalış.
Sadece ortada kendimi ifade edemiyorum.
Ben ama sana diyorum ki sen diyorsun ki sen çıkmadın diyorsun.
Ben sana çıkmadın dedim mi?
Ben çıkmadım, ben sana ne diyordum?
Ben sadece diyorum evet.
Ne diyordum?
Ya diyorsun ya evde durma, canın sıkılıyor.
Kızım çalışın.
Yüz yüze bakana kadar ne olacak?
Kötü bir şey mi bunlar?
Kötü bir şey demiyorum ki.
Ama diyorum sus sen karışma. Sen diyorum çalışıyor muydun?
Ya buradaki herkes diyor ki, şimdi sen diyorsun ya ekmek param. Ben olmasa hiçbir şekilde yemek yemem diyorsun ya.
Kızım sen küçüksün, sen küçüksün. Sana algılatamıyor.
Hadi ben gidiyorum.
Onlar anlıyorlar bizi. Kaç gündür buradayız. Gel.
Dur ben geldim. Hadi böyle el ele gidelim hadi üçümüz.
Gel, sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Sarılın sarılın. Ben yaparım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.